Anadolu Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar Hamaklar Havva anan Dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben Tanıyor musun? Utanırım Utanırım fukaralıktan Hele güne karşı çıplak Üşür fidelerim Harmanım kesap Kardeşliğin Çalışmanın Beraberliğin Atom güllerinin Katmer açtığı Şairlerin Bilginlerin dünyalarında Kalmışım bir başıma Bir başıma Ve uzak Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım Korkunç aklılarıyla parçalamışlar Nazlı seher sabah uykularımı Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar Haraç salmışlar üstüme Ne İskender takmışım Ne Şah, ne Sultan Göçüp gitmişler gölgesiz Selam etmişim dostuma mabede yatmışım Görüyor musun Nasıl severim bir bilsen Kör oğlunu Kara yılanı Meçhul askeri Sonra bir sultanı Ve Bedrettin'i Sonra kalem yazmaz Bir nice sevda Bir bilsen Onlar beni nasıl severdi Bir bilsen Urfa'da kurşun atamı minareden, barikattan, selvi dalından Ölüme nasıl gülerdi, bilmeni mutlak isterim Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada Yürü üstüne üstüne tükür yüzüne celladın, fırsatçılığın, fesatçılığın, hayının. Dayan kitab ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni, gör nasıl yeniden yaratılırım. Namuslu genç ellerinle Kızların, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?